Arkadaşlar ayı sezonu ne zaman biter? Yani ayı sezonu düşüş, boğa sezonu ne zaman başlar? Boğa sezonunda yükseliş. Yani ayı sezonu düşüş, boğa sezonu ise yükseliş demektir. Şimdi bazı arkadaşlar bunları neler tetikliyor? Yani boğa sezonunu hani ne olur da boğa sezonu başlar diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Şu anda nakit akışı tamamen emtia varlıklarına ve tahvillere doğru yöneldi gidiyor. Şu anda kripto para piyasasına çok fazla yönelen yok. Şöyle söyleyeyim sizlere. Hani FED burada sürekli bir faiz oranı arttırarak enflasyon yükseliyor ya. İşte enflasyon yükseldiğinden dolayı ve herkes, yani yatırımcıların %65'lik %75'lik bölümü emtia varlıklarına ve tahvillere doğru yöneldiği için, yani altın, gümüş, dolar, euro, petrol gibi hisse senetlerine yatırım yaptığı için, yani yatırımcılar bu bölmelere kaydığı için ne oluyor? Şu anda kripto para piyasasında nakit akışı, sirkülasyonu olamıyor. Yani para yani stabil hareket, durgunlaşıyor, anlıyor musunuz? Bu sebepten dolayı da hani enflasyon düşmediği sürece boğa piyasası 10 senede olsa gelmez. Yani enflasyon 10 sene boyunca düşmese gelmez. Tamam mı? Şimdi burada ben YouTube kanalımda diyorum ya 2023 Mart veya Nisan ayında boğa sezonu başlar diyorum ya. Bunun sebebi şu. FED tekrardan şöyle söyleyeyim sizlere. FED ve Amerika enflasyonu 2023 Ocak Şubat gibi bir şöyle söyleyeyim düşmesi için girişimlerde bulunacak. Muhtemelen %75'lik %80'lik bir oranda enflasyon oranları düşmeye başlayacak. Büyük ölçüde düşmeye başlayacak 2023'ün ilk aylarında. Bu da Mart ve Nisan, hani en geç Nisan gibi boğa sezonunun geleceği anlamına geliyor arkadaşlar. Yani uzun lafın kısası şu. Enflasyon düşmeden boğa sezonu gelmez. Enflasyon yükseldikçe ayı sezonu kalıcı olur. Yani bunu da sizlere söylemek istedim. Umarım yeterli bir açıklama, yani yapmış olduğum açıklama umarım bazı arkadaşlar anlamıştır. Enflasyon düşerse boğa piyasası, diyelim bugün düşmeye başladı. Bugün boğa piyasası gelir.